Rüya olsun kanka. Sinop'ta ne işimiz var?
Bence çok huzurlu şu an.
Tuttu kolumuzdan sürükledi getirdi buralara kadar. Burada ne yapabilirsin ki?
Sen ne yapıyorsun lan?
Mutluluğu bulacağız.
Ne?
Karpuzla çay içtim.
Ananı sikeyim kusacağım.
Diğerleri nerede abi?
Adamlar şehir hayatından uzaklaşamadığı için Klimanın altında oturuyor, arabadalar.
Efendim?
Hepsi telefon bağımlısı, ekran süreleri 23 saat. <laughs> Karpuz yiyeceğim mi Hamza?
Yemeyeceğim.
Gel.
Gel gel.
Hayır.
Bir ısırık lan.
Hayır.
Lan bir ısırık lan.
Oğlum Doğal doğal.
Hayır abi.
Nerede göreceğim?
Oğlum. Benim elimden karpuz yemeğini o yüzüne vururum karpuz. Karpuz yiyeceğim mi? Bak böyle yiyor. Herkese merhaba, ben Mertcan abi. Bugün mutlu oluyoruz lan! Yapılan bilimsel araştırmalara göre Türkiye'nin en mutlu şehri her sene Sinop seçiliyor. Biz de ekiple beraber bunu duyunca
Hadi izlemeye başlayalım.
topladık pılımızı pırtımızı, Sinop'a geldik. Mutlu olmaya ihtiyacımız var. Hem de merak ettik bu kadar adam neye gülüyor? Söylesinler, tüm Türkiye gülelim. Bunlar kapamış kendini buraya, hepsi kendi kendine mutlu.
O mamaları tek başına yeme.
Acaba bu mutluluk yavşaklıktan mı kaynaklı? Hani böyle çok makara adamlar mı? Yoksa gerçekten sebepleri var mı? Sinop'u gezerek bugün bunu göreceğiz. Ekip burada.
Ölüyoruz amına kodum.
Öyle bir sıcak var ki bak terimi çek alabiliyor musun? Kan tere karıştı. Yani karpuz döküldü bu arada. Kan değil, YouTube fake blood. Götünü ekmeğime taş koymayın. Birçok yer var gideceğimiz ama öncelikle insanlar mutlu mu onu görmek için çarşıya gideceğiz. Sonrasında çok ünlü.
Aldırma gönül al.
Dışarıda deli dalgalar gelir dayını yağlar.
Kanka yapma oğlum.
O türkünün yazıldığı cezaevine de gideceğiz. Denize sıfır bir cezaevi. 10 kişi giriyorsa 8'i vefat. Hak eden varsa onu bilemem ama.
Müzeye girenler.
Müze değil oğlum, müzeye niye giren ölsün? Merak ettim yani, türkülere konu olmuş bir yer nasıl olabilir diye. Şelaleye gidip yüzeceğiz, yemeklerini yiyeceğiz Sinop'un. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum, hemen başlayalım. Siz de bu tarz videoların devamını isterseniz like, istemezseniz dislike atmayı, yorumlarda belirtmeyi.
Abi yapma yeter ya. Ben bu arada sana inanamadım. ChatGPT'ye sordum ki Türkiye'nin en...
Baksana yanımızdaki adam inanmıyor zaten.
Sinop %77.66 ile mutluluk oranında birinci.
çok Yüksek oran. İstanbul'da millet birbirini vurmaya yer arıyordu en son ben buraya gelip.
Herkese sordular mı tek tek? Bir kişi ben mutluyum dedi diye amına koyayım herkes mutlu mu oluyor?
O sandık oluyor, sandığa evet hayır.
Bu şey ise çok kötü. Mesela nasılsın? İyiyim diyenleri aldılarsa o klasik cevap.
Havayı bırakın eridik hadi amına koyayım ya.
Aşırı bir sıcak var, ormandayız ve nefes alamıyoruz sıcaktan. Güçlük çekiyoruz. Klimalı aracımıza geçelim, keyfimizi yaparken yolda devam ederiz. Ederiz. Bak şive de kayıyor. Hadi gel. Geldiğimiz gece böyle bir köyde misafirlik yaptık. Şimdi merkeze doğru ilerliyoruz. 36 dakikalık bir yolumuz var. Tuhaf bir şekilde yer bulamıyoruz arkadaşlar. O yüzden köyde kalmak zorunda kaldık. İnsanlar bildiğiniz turizm amaçlı gelip buraya bir yerlerde kalıp denize menize giriyormuş. Çok farklı geldi bana ya. Tamam, manzara falan çok güzel gördüğünüz gibi. Ama sonuçta Karadeniz. Tatile buraya gelmem, en baba Fındık'a gelirim.
Zaten küçük bir yer olduğu için gezeceğimiz her yer aynı yerde. Böyle bir otopark bulduk merkezde. Buraya bırakacağız arabamızı, yayan gezeceğiz. Beyler hazır mıyız Sinop'u gezmeye?
Evet.
Heyecan var mı peki?
Evet.
Her şeye evet diye spam atma, sikerim seni.
Ne? Lan ne evet?
Bu arada Bodrum'dan da Cunda'dan da daha sıcak bir yer. Daha geçenlerde oradaydım. Böyle bir şey yok abi. Bak adam bayılacak abi. Kimse yok mu bu Sinop'ta? <laughs> Kanka şapkayı ben alayım.
Gözlüğünü ver.
Oğlum ünlü adamız, tanınmayalım ya. Speed gibi düşün.
Biz de birileriyiz yani.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sinop ünlü milattan önce...
Gözlüğünü sikeyim.
Ya ben de senin gözlüğünü sikeyim amcık. Senin gibi 20 milyar veremedik gözlüğe. Sinop milattan önce yaşamış olan ünlü filozof Diyojen'in de yaşadığı yer.
Diyojen trojen atmayın abi benim bilgisayar abi.
Büyük İskender Diyojen'i görmek için Anadolu'yu böyle fethediyor, Sinop'a kadar geliyor. Diyojen'i böyle yatarken görüyor. Diyor ki benden ne istersin? Bak koskoca Büyük İskender, Makedon kralı.
Sen kalk ben yatan mı diyor.
Ne diyor biliyor musun Diyojen? Gölge etme başka ihsan istemem diyor.
O söz onun muymuş?
O söz onun sözü işte, evet.
Lan tamam dese.
Göz işte.
Diğer sözü de var ya. Güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altında.
O Pala'nın sözü.
Palaya da benziyorum. Bir yap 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 yap.
Yap yap yap.
Aman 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 iyi.
İyi iyi. İyi
Lan yapma oğlum. Oo, Sinop halkı inşallah seni tekme tokat döver. <laughs> Yap abi.
Madem güneş tepeden vurdu.
Gölge ayağımızın altıdır.
Aynısını yapıyor.
Oğlum birebir yapıyor ya.
Oğlum bu adam çok iyi ya.
Bitti ya.
Yap kanka.
Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Başımıza güneş geçerse dönüşü yok.
Hadi gidelim.
Nasıl dönüşüyor?
Abi anlamadım ben.
Başı boş it sürüsü gibi <laughs> yürüyeceğiz Sinop sokak. Selamünaleyküm abi. Cezaevi falan nerede? Karşıdaymış bak orada cezaevi. İlk görüştüğüm adam çok da mutlu bir adam değil.
Sıcaktan olabilir.
Abi sıcak mıcak mutlu olacak. Sen böyle tanınıyorsun.
Aa bak Diyojen'in heykeli bak.
Diyojen Diyojen yedi bu kendini, gel fotoğrafını çekeyim.
Hem Diyojen'in hem de Megas Alexandros'un çok büyük bir hayranıyım.
Ya sen bir tanesin. Çok tatlısın bu arada.
Koskoca Büyük İskender gibi bir adam senin ayağına geldi mi?
Kanka benim ayağıma kimler kimler, Testo Taylan'la bile videom var.
Bir bak oğlum bana.
Böyle bir heykel arkadaşlar, bunu da görmüş olduk.
Kaleye çıkılıyor bak.
Şaka yapıyorum.
Aha işte bak yol var kanka.
Oğlum tel var tel.
Ya abi ne teli? Gel gel. Tel varmış abi.
Çıkarız ya bu kaleye.
Oğlum o yol yok. Tel var. Telden geçiyor.
Kertenkeleler var.
Onu Yürü.
Aa gidiyor. Aa gördüm gördüm. Timsah gibi amına.
Oğlum burada burada burada.
Ananı sikeyim. O Sinop böyle bir yer mi ya?
Serin böyle. Yeşillik bir yer bekliyordum. Çöl.
Oscar çöllerde.
Ben size şunu söyleyeyim. Oscar
Oskiya kim lan?
Oscar çöllerde mi bilmem ama Ekip TV Sinop'ta.
Orada Oskiya demişken eşkıya geldi oradan aklıma.
Ne alakası?
Geçen gün Şener Şen'i gördük.
Çok utandığını söyle. Utandım da gidemedim.
Onu anlatıyorum. Şener abi dedim hani rahatsız etmeyeyim, yanında da Mert var.
Mert kim, hangi?
Mert Fırat.
Eren Bülbül. Fırat yok mu İş Bankası reklamları?
Eren Bülbül ne alaka? Birini yollattık dedik adamı dünya gözüyle görmüşüz, bir fotoğrafımız olsun.
Heyecanlandık da bayağı yani. Koskoca Şener Şen.
Şener abi dedi ki ben kalkarken beni bulsunlar. Sonra 6-7 kişi sardı etrafını, götürdüler adamı, çekinemedik.
Güvenlikler falan.
Çok üzdü ya bu durum.
Niye duygusallaştım bilmiyorum. Sağlık olsun.
En son ne diyor biliyor musun? Torunları gelsin benimle fotoğraf çekilsin. Çektirmem.
Kim?
<laughs> Sen öyle demedin mi?
Yo.
Şener abi anlaşmayı bozdum. Gidelim bak, gezecek çok yerimiz var. Daha insan göremedik. Şurada tarihi cezaevi yazıyor. Dışarıdan şu şekilde gözüküyor. Çarşının içindeyse kolay olur aslında. Şu pencereden direkt bizi görecekti adam.
Böyle mi bırakacaklar? O zaman şuradan da atlayabilir.
Girişi buradan sanırım. Lan giriş ücreti yok mu? Ben de mutlu olurum kanka böyle
Bura kapalı, bura kapalı.
Oğlum buradan giremeyiz zaten.
ücretsiz girdim.
Şuradan giriş ya.
Okusanız abi bir oku.
Tamam bir okuyacağız. Yarra. Anladın
One minute. One minute, one minute. One minute, one minute. Şunu hemen değiştirelim.
mı muhabbeti? Buraya koyuyorlar arkadaşlar adamları. Adamlar içeride duruyor. Böyle bir yer cezaevi yani genel olarak. Gel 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 gel. Ne lan? Burası serin. Oğlum burası soğuk lan. İnsanları bu zincire bağlıyorlarmış arkadaşlar.
Oğlum bu nasıl bir insan anla?
Kanka tuvaleti gördünüz mü?
Yapma ya. Ayak koyma yeri de koymuşlar.
Kanka o zincir uzanıyor.
Şas kupkuru, şuraya bak ıslak. Niye?
Sulamamışlar mı?
Hayır baba, başka bir muhabbet.
Gel abi.
Ulan etim sıkıştı.
Tetanoz olmuyor. Tamam hadi çıkalım beyler. Hayatı zindan ettiniz bana.
Espri yapma.
Al şunu ya. Al.
Anlıyor. Burada zindan.
Burada mı zindan?
Neye benziyor? Cami. Böyle bir zindan daha var. Burada biri mesela daha öncesinde vefat etmiş olabilir. Şu an bulunduğumuz yerde. Gel kardeşim.
Burada mı?
Zindanda fotoğrafımız olacak. Arkaya şeyi koy.
Aç kapıyı gardiyan.
GameX buluşmasına döndü zindan.
Abi ücretli.
Ücretli mi? Tam zindanı gördük ya. Kaç paraymış? 1 lira.
1 lira.
Burası mahkumların kullandığı tuvalet miymiş?
Hayır be abi.
Şu an ama cezaevinin içindeyiz arkadaşlar. 100 lira giriş.
Öğrenciye 50 lira.
Yani hepinize 50 lira diyebiliriz. Veledistan tayfa, Zikotistan tayfa, ses. Oo, hiç bozmamışlar mı kanka? Full böyle miymiş eskiden de? Cezaevi birinci kısma giriyoruz. Burada insanlar mahkum.
Gökhan abi bu pijlere söyle benim ortamı kesiyorlar ha.
Kanka bak bana Yiğit yazmışlar.
Başladık abi.
Bak müze kartın da senin burada.
Benim müze kartım mı var? 16. yüzyıldan beri zindan olarak kullanılıyor. Oo, içeride insanlar var kanka. Koğuşlar böyleymiş arkadaşlar.
Ahşap ranza falan.
Oo, lan içeride koku bile aynıdır büyük ihtimal çünkü çok kötü kokuyor. Burada da kadın koğuş. Çocuk da mı? Oğlum çocuğu niye cezaevine almışlar?
Anneden ayıramaz ben yaşına kadar.
Aa, çocuk da yatıyordu yani.
18 yaşına kadar çocuk sayılıyor ya annenin yanında.
Çok teşekkür ederiz abi. Daha önce bence burada yatmış. Buraya da hani hanıma şekil olsun. Biz bunları da gördük demek için ya. Kibritten neler yapmış adamlar. Kibritten maybach.
Radyo görmeye mi geldik? Geç geç, böyle daha ilgi çekici şeyler lazım. Burada el işçiliği yaptıkları malzemeler var. Abi ama işte bize ne yapak öyle
Abi bir hapishane niye müze yaparsın ya?
mi Facebook sayfasını biliyor muydun? Öyle bir durumdayım.
Osmanlı arşivi diyor bunlar bu arada.
Belge belge.
Belge bunlar bayağı.
Çıkalım mı ya? Ben sıkıldım.
Yavaştan bir çıkalım ya.
Aman iyisin, iyisin. Ben şeyi çok anlamadım. Çok fazla çocuk var ya. Buraya mı getirirsin çocuk, burayı mı görsün? Böyle bir bahçe alanı da var. Lan elinden kertenkele geçti. Mahkumların basketbol oynadığı alan da orası. Sedo bir smaç bas. Hadi lan. Top.
Potonu yıl burada 2 yıl yatmış, potayı kırmış. Anlamışsınızdır zaten.
Orada NBA şakası geldi. Bunun gibi züppelerin izleyeceği, yapacağı şakalar. Bu oğlum. Kardeşim insanlar geçiyor abim, çok sağ ol. Rezil ettin bizi. Nasıl kanka? Türküde geçen dışarıda deli dalgalar duvarı yalar olayı bu. Sürekli duvarlara dalga vuruyor.
Gemi sesleri geliyor, ezan sesleri geliyor. Çünkü mahkumların tek duyduğu şey bunlar aga. Başka bir şey duyamıyorlar.
Evet, dalga sesi ve kafayı yedirtiyor bir süre sonra. Yerin olayı da şu: bazı mahkumlar sorun çıkarırsa böyle içeriye deniz suyu giren bir odaya kapıyorlar ve burada bekliyor. Adı çoğu da zaten zatürreden falan ölmüş.
Dışarıda deli dalgalar.
Bu kim oğlum? Bıyığına bile kelepçe takmışlar adam.
Bıyığından adam asıyorlar işte.
Kim bu kanka?
Kanka işte şeymiş, öyle mahkumlar var dedikleri işte az önceki şiirdeki anlatan.
Kim lan bu?
Orospu çocuğu kimmiş?
Kendine iyi bak, dikkat et. Teşekkür ederim.
Adamın başı dönüyor.
Dalga geçeceksen cidden kaydı alma kanka.
Nasıl?
Valla başım dönüyor.
Başı dönen adama bak, sigara içiyor.
Başı dönüyor, sigara içiyor.
Ya böyle bir şey var mı? Tamam o zaman bir su alalım Allah rızası için ya.
Ya su için bu numarayı yap. Caner fenalaştı arkadaşlar, hava gerçekten. Baksanıza halimize ya. Yalan mı atacağız, normal mi gözüküyor? Hediyelik eşya da alalım. Bunu alalım. Aa, bir de lastik atıyor.
Hayır aç. Açma.
Çekinelim. Yapma yapma atma oğlum. Yakmıyor ama güzel vuruyor.
Kirvo, bunlardan alak mı gidiyor?
Oğlum acıtıyor. Sedo'yu alsana, çıplak ya, cat sesi çık.
Vur lan vur.
Oo, bu silahı siz mi yaptınız?
Abartma ama.
Ya ne sanki G3 mü? Abi hediyelik ne verebilirsin bize?
Abi içeride bir sürü ürünlerimiz gel.
Baktıkça Sinop'u hatırlayalım. Aa, ver onu.
Ondan ver bana ondan.
Hiçbir şey olmuyor. O yüzden seni kafana sıkacağım.
Yapma. <laughs> Oğlum o ne alaka? Yapma kanka. Sinopsal bir şey almamız lazım.
Bu gemi ne zaman batarsa seni o zaman sevmekten vazgeçeceğim. Batırabiliyorsan batır.
Hop.
Battı.
Battı. Battı.
Ne alaka?
<laughs> Abi o Sinop'la ne alaka?
O da şey işte.
Gamze Kartal'ın videoda öykü çıkıyordu ya kanka. O çok kötü bir sahne. Tamam, bunu alıyorum. Bir de şu silah var, lastik adam. Çok acil bir tişört almam lazım. Mahvoldum. Bir de şurada buzhane diye bir yer yazıyor. O buzhaneye de gidelim. Burası da çarşı bak. Gör şöyle.
İnsanlar ama gerçekten mutlu ve Sinop'un insanını ben sevdim. Mesela Sürmene insanına çok alışamadım.
Sürmeli insanın götünü siksin seni.
<laughs> O ne diyor? Dondurma alsam ibine gibi gözükür müyüm yolda yalarken onu düşünüyorum. Babam hep öyle diyor.
Al tişört ya.
Aa gel şuradan bir tişört çekelim. Nasılsın?
Teşekkür ederim abi, siz nasılsınız?
Magazalı atleti diyorsun.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ama senin zevkine bırakıyorum. Bana bir tane bol tişört alsana. Ben görmeyeyim.
Onu hayatta giymez
Ya <laughs> olay o zaten. Ben almıyor muyum sonuçta? Giymek zorunda.
Oğlum bak beyazı bende var. Şapkalar sadece bunlar mı var abi?
Aynen. Al sana hediyem olsun.
Ha, aynen bunu alsam.
Tamam mavi al.
Troll bir şey almadın değil mi? Trollük yapma canım ya.
Trollük yapma hadi canım lütfen müsaade et.
Herkes mutlu mesela, bağırmamdan da rahatsız olmuyor. Sinop nasıl bir yer abi? Mutlu şehir diyorlar. Niye mutlusun peki?
Niye böyle bir triptesin?
Eyvallah, kafa rahat.
Kafa rahat.
Tabii, gezdik canlar. Aşağıların daha mutlu olur.
Senden bir yaz parfümü fıslatabilir miyim önerim varsa?
İstediğine bak.
Ama sen daha iyi bilirsin. Şimdi yaz parfümü çok yormasın. Oo. Eyvallah.
Ananızı sikeyim. Bacınızı sikeyim.
Geliyor. Hadi hadi. Oh.
Adamın parfümünü bitirdi.
Oo parfüm lazım. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Caner fenalaşmış baksana.
Kendine gel.
Bu adama bir şey yapmamız lazım.
Biraz bir yerde serinleyip öyle devam etmem lazım.
Bak şu buzhaneye gidelim orada. Ya güzel bir yer. Birçok yere gidiyoruz böyle vlog çekmeye. Bu kadar rahat hissettiğimi hiç hatırlamıyorum. Sosyal medyada niye hep Sinop'a bir algı var onu da anlamadım.
Ben sordum niye bu kadar mutlusunuz dedim, böyle yaptı.
Nasıl?
Belki.
Buzhane bu tarafta mı?
Abi aşağı doğru devam edeceğim. Sen nereye gitmeyi düşünüyorsun?
Soğuk bir yere gitmek istiyoruz.
Abi soğuk bir yere gitmek istiyorsun.
Buzhane isminde soğuktur ya.
Buzhane niye buzhane adı?
Buzhane şey gibi bir yer. Tersane ya burası. Normal buzhanede bir şey yok.
Buzhane yazan şey ne kanka?
Abi buzhane diye bir yer yok. Tersane gibi bir yer işte. Normal balık yeri. Balık satılıyor falan.
Ben orayı şey sandım, öyle bir oda giriyorsun buz gibi ya.
Başkanım bize yardımcı ol başkanım.
Nasıl bir yardım?
Anlamadım ki seni öyle tanıdık ya.
Başka.
Abi sağ olasın.
Ne oluyor oğlum? Niye ağlıyorsun? Kendine iyi bak. Oğlum cidden mutlu lan. Benim de yüzümde salak bir gülümseme oluştu yani havasından suyundan. Bak gene gülüyor herkes.
Her gün yoldan çıkarım. Yalanını sevsinler. Aşksız dönmüyor dünya.
Yaşamak öldürür bu yaşamak öldürür.
Benim adım Ebruli. Biraz gerçek.